Selamünaleyküm. İyi akşamlar arkadaşlar. Merhaba diyelim. Öncelikle size güzel şeyler anlatacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Videomuzu baştan sona kadar izlemeyi de unutmayın. Maçlarda ne anlatıyorsak onların hepsini dinleyin. Biz burada 6 tane maç veriyoruz. Yeri geliyor 9 tane veriyor. Geliyoruz 15 tane veriyoruz. Biz kimseye bu maçların hepsinin 15 tanesini bile oynayın demiyoruz. 3 tane oyna, 4 tane oyna, 5 tane oyna. O sana kalmış bir şey. 2 tane oyna. O senin elinde olan bir şey arkadaşlar. Kimse kendini zora sokmasın yani. Parasına göre oynasın herkes. Benim diyelim param 50 lira var. 3 tane maç oyna. 300 lira alacaksın. 2 tane maç oyna. Kasa katlamak isteyen arkadaşlar varsa bu maçları oynasınlar arkadaşlar. Biliyorsunuz dün verdiğimiz kupon 9 maçtı. İlk karşılaşma oynandı. Göztepe Denizli Göztepe karşılaşması Göztepe Gençler Birliği'ni 4-0'la geçti. İlk yarı 3-0'la bitti. İlk yarı maçını bildik. 1.28 oran vardı galiba. 1.28'de. İyi bir orandı arkadaşlar. 0.5 gol üstüne. İlk karşılaşmamız, dünkü karşılaşmamız, kuponumuz geldi. Geriye kalan 8 karşılaşma var. Yani kimler isteyen belki de hepsinde oynayanlar da vardır. 3 tane oynayan, 5 tane oynayan da vardır. Yani ilk karşılaşmamız geldi arkadaşlar. Yarınki karşılaşmalardan Galatasaray Denizlispor karşılaşması. Biliyorsunuz Galatasaray geçen hafta Beşiktaş'a son 10 dakika kala tahmin ediyorum 2-0 mağlup oldu. Son 10 dakika içinde yenildi galiba. Bu karşılaşmadan ben Galatasaray'ın ilk yarıda bu işi bitireceğini düşünüyorum. İlk yarıda Galatasaray gol atacaktır arkadaşlar. Bunlara bakarsak şimdi altına üstüne bakarsak 1 çıkmış, 1.40 çıkmış maçın üstüne. Golden bakarsak 17 oran çıkmış. 0.5 gol üstüne 1.22 oran çıkmış arkadaşlar. Ben Galatasaray'ın bunu yapacağını düşünüyorum. Tabii ki Denizlispor da atsın, bizim için fark etmez yani. Bu maç ilk yarı 0.5 gol üstü olacaktır. İkinci karşılaşmamız Feyenoord Heracles. Biliyorsunuz bu Hollanda Kupası. Hollanda Kupası gollere açık bir karşılaşmalarla geçiyor her zaman. Çok gol alan bir lig biliyorsunuz Hollanda Ligi'ni. Hollanda Ligi'nde Feyenoord geçen hafta Ajax'a 1-0 mağlup olmuştu. Feyenoord karşılaşmada ilk yarıda gol atacağını düşünüyorum.
Feyenoord'un oranı da 1.35. Bu maç oynanır arkadaşlar. Oynamak 1 ve üst oynamak isteyen varsa bu karşılaşmayı 1 ve üst oynayabilir. Niye derseniz Feyenoord ben zannetmiyorum ki o ligde şampiyon olsun. Ama belki kupaya oynar. Ben diyorum yani bu maç 1 ve üst çıkar diyorum. Ben ilk yarı 0-5 oynayın. İlk yarı 0-5 gol üstü maçlarımızdan birisi de bu. Bu karşılaşmayı alın derim arkadaşlar. 0-5 gol üstü çıkacaktır bu. Üçüncü karşılaşmamız Eupen Wilrijk karşılaşması. Bu da Belçika Ligi'nden iki çok gol atan takım karşı karşıya. Ve gol yiyen iki takım karşı karşıya. 41 atıp 45 gol yiyen Wilrijk yani German Alblaschat, 26 atıp 33 gol yiyen Eupen. Eupen ben tahmin ediyorum ilk yarıda buna cevap verecektir. İlk yarıda gol çıkacaktır bu karşılaşmadan. Altına üstüne bakarsak 1.45 çıkmış üstüne. Golü 4.75 vermiş ama bu karşılaşmada üst çıkacaktır arkadaşlar. Kesinlikle üst çıkacaktır. İlk yarıda da gol olacaktır diye düşünüyorum. 1.20 oran çıkmış. Ne oldu ya? Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Elimiz bir düğmeye değdi. Şimdi dördüncü karşılaşmamız Freiburg Eintracht Frankfurt. İki çok gol atıp gol yiyen takım karşı karşıya. Ben bu karşılaşmanın çok gollü geçeceğini düşünüyorum. Üst olacaktır kesinlikle diye düşünüyorum. Deplasmanı favori göstermişler. Biraz favori göstermişler ama Freiburg da sağlam bir takım. Karşılıklı goller olacaktır bu karşılaşmada. Ne çıkmış gola? 13 oran çıkmış. 0.5 gol üstüne 1.22 çıkmış. Biliyorsunuz Frankfurt maçları çok maçında gol oluyor arkadaşlar. 0.5 gol üstü oynamaya değer. AZ Alkmaar Ajax karşılaşması. Güzel bir karşılaşma arkadaşlar. İkisi de golcü golcü takım. Yani anlatmaya gerek yok bunların gol şeylerini. Biz direkt 0.5 gol üstüne bakalım. 1.18 çıkmış. Bence düşmeden oynayın derim. Gol olacaktır ilk yarıda gol bu maçta. Son karşılaşmamıza bakacağız. Belçika Ligi'nden Antwerp Charleroi Bruges karşılaşması.
Bu karşılaşmada da Charles Brugge zaten 5 maçtan beri kayıp gözükmüyor hiç. 1.40 çıkmış Antwerp'e. Üste 1.40 çıkmış. Gola bakıyoruz. 4.75. Gol olmazsa 4.75. Bizim standartlarımız olmuyor yani 4.75 uymuyor ama biz her zaman en çok gol alabilecek maçları seçtiğimiz için 5.50'nin üstüne bakıyoruz her zaman için. Bu maçta da gol olacaktır arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Antwerp atacaktır diye düşünüyorum. Bu maç kesinlikle üste çıkacaktır diye düşünüyorum. 0.5 üstüne bakarsak 1.20 oran çıkmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6 karşılaşma sizler için. <clears throat> İsteyen hepsini oynar. İsteyen 3 tane oynar. İsteyen 5 tane oynar. İsteyen 6 tane oynar. Her şey sizin elinizde arkadaşlar. Verdiğimiz maçlara iyi bakın arkadaşlar. Siz de takip edin. Siz de girin maçlara. Bakın nasıl bir şey. Ona göre oynayın diyorum. Seçin. 2-3 tane oynayın. İyi akşamlar diliyorum. Yani.